Tek bir pankek hamurundan 4 farklı şekil. İster yıldız, ister külah, ister gelin çantası, ister yıldız şeklinde eğlenceli pankekler. Kahvaltıya, çay saatine ve kahve yanına yakışır bir lezzet. Afiyet olsun. Malzemeler: 2 adet yumurta, 2 su bardağı süt, 1 çay bardağı şeker, 1 fincan sıvıyağ, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1,5 su bardağı kadar un ve kreması için 1 paket krem şanti, 1 paket krema. Oda sıcaklığındaki malzemelerimizi çırpalım. Güzel bir krep hamuru hazırlayalım. Önce sıvıları karıştırdık yumurta ve şekerle. Ardından un, kakao, vanilya ve kabartma tozunu ekleyelim. Unu kontrollü ilave edelim. Kahverengi pankekler yapmak için kakao ilavesi yaptık. Siz yeşil renkli pankekler yapmak için ıspanak püresi de ekleyebilirsiniz. Kabartma tozumuzu, vanilyamızı da dökelim. Dediğimiz gibi ununu kontrollü ekleyelim. Daha önceden elemiştik. Güzel bir krep hamuru kıvamı elde etmeye çalışalım. Akşamdan yapıp sabah da pişirebilirsiniz bu harcı. Kreplerimiz pişerken bir paket kremamızı ve bir paket krem şantimizi mikserle güzelce çırpalım ve buzdolabında dinlendirelim. Çırptığımız krema ve krem şantinin kıvam alması için buzdolabında yarım saat bekletelim. Krep tavamızı azıcık yağla yağlayalım ve altını açalım. Biraz kızınca tavamız üzerine bir kepçe kadar krep harcımızı dökelim. Harcımız bu kıvamda olacak. Biraz akışkan, kek hamurundan daha cıvık. Şöyle bir kepçe kadar tavamıza döktük. Üzerinin noktalanmasını, gözeneklerin çıkmasını bekleyip tavamızdan alabiliriz. Pankekimiz gözenekleri oluştu. Diğer tarafını pişirmiyoruz. Üst taraf böyle gözenekli kalacak ki şekil vermek için yapıştırabilelim. Diğerlerine de aynı işlemi uyguluyoruz. Aynı mantık. Bir kepçeye yakın harcımızdan kızgın tavamıza döküyoruz. Üzerinin gözenekleşmesini bekliyoruz. Ters çevirmiyoruz. Tüm püf noktası bu şekilde.
Fazla pişirmeyelim ki yapıştırırken kırılma, çatlama olmasın. İlk sıcağı çıkan pankeklerimizi köşelerinden şu şekilde sıkıştıralım üçgen şeklini vermek için. İster üçgen, ister yıldız şeklini verebilirsiniz. Yıldız şeklini vermek için de 5 yerden boğumlu şekilde sıktıralım. Üçgen şeklini vermek için 3 yerden, yıldız şeklini vermek için 5 yerden bu şekilde boğumlar yapıp bastıralım elimizle. Çok kolay, çok zevkli, yapması da yemesi de çocukların da çok seveceği bir ikramlık, atıştırmalık, kahve yanına, çay saatine yakışacak şık bir sunum. Gelin çantası şekli içinde ilk sıcağı çıktıktan sonra pankekimizi hafif şu şekilde D şeklini verelim. Ortasına kremasını yerleştirelim. Görüldüğü gibi tek hamurdan şekil şekil pankekler. Gelin çantası şeklini verdiklerimizin ağız kısmını birbirinin üzerine gelecek şekilde kapatalım, açılamasın. Yıldız ve üçgen şeklini verdik. Bir de huni şeklini verebiliriz. Şöyle yarım kapatalım. Yarım sıkıştıralım. Bu şekilde içini de kremayla dolduralım. Şekil şekil pankeklerimiz eğlenceli. Şimdi en zevkli aşamasına geldik. İçlerinin kremayla doldurulup süslenmesi. Kremamızı, çırptığımız krem şantimizi bir bardak yardımıyla poşetimize yerleştirelim. En ucuna duyu yerleştirmeyi unutmayalım. Şöyle kremamızı uygun boşluklara güzelce sıkalım. Yıldız, üçgen, külah ve gelin çantası şeklindeki eğlenceli şekil şekil pankeklerimiz hazır. Üzerini dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Fıstık, çilek, muz çok yakışacaktır. Dilerseniz gelin çantası şeklinde hazırlamış olduğumuz pankeklerimizin ağız kısmını bu şekilde Hindistan cevizine bulayıp servis edebilirsiniz. Dileyenler çikolata sosuyla da süsleyebilirler. 4 farklı şekilde hazırladığımız pankeklerimiz servise hazır. Afiyet olsun.